Anasının namusuna sahip çıkamamak ne ifade eder?
Klavye başına geçip her gün sosyal medyada bana tutuklama siparişi ya da tahliye siparişi verenlere sesleniyorum.
ودماغي بتعمل بام بام
Bakan Soylu annesiyle olan fotoğrafının altına küfürlü sözler yazan şahsın serbest bırakılmasına tepki gösterdi. Bakan Soylu'nun annesi Servet Soylu koronavirüse yakalandı. Bir buçuk aydır da hastanede tedavi görüyor. AK Parti Trabzon Milletvekili Bahar Ayvazoğlu da Bakan Soylu'nun annesiyle çekilmiş fotoğrafını paylaşarak şifa dileklerini iletti. Ancak bir kişi o fotoğrafın altına küfürlü sözler yazdı. Bakan Soylu sosyal medya hesabından küfürlü ifadeyi sansürsüz olarak paylaştı. Küfreden şahsın adli kontrol şartıyla serbest bırakıldığını açıklayan bakan duruma tepki gösterdi. Sitem dolu bir paylaşım yapan Soylu,
kırk beş gündür anam hastanede. Annemle fotoğrafımın altına küfreden alçak mahkemeye çıkıyor ve adli kontrolle serbest. Ne yapmalıyım? Millet devlet işleriyle boğuşurken anasının namusuna sahip çıkamamak ne ifade eder?
Bakan Soylu'nun tepkisinin ardından Adalet Bakanı Abdülhamit Gül'den dikkat çeken bir açıklama geldi.
İki yıla kadar hapis cezası gerektiren bir suçta tutuklamanın yasak olduğunu hepimiz biliyoruz. Yargı kimsenin sıfatına bakmaz, kanun önünde herkes eşittir. Klavye başına geçip her gün sosyal medyada bana tutuklama siparişi ya da tahliye siparişi verenlere sesleniyorum. Türkiye Cumhuriyeti bir hukuk devletidir. Burada kanunlar işler, kurallar işler, usuller işler, işlemeye de devam eder. Bu işleyişi beğenmeyen gider itiraz hakkını kullanır. Ama yargıya kimse parmak sallayamaz.
Konuya bir tepki de C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun avukatı Celal Çelik'ten geldi.
Sayın Süleyman Soylu, annenize acil şifalar dilerim. Küfreden ahlaksızları da kınıyorum. Lakin adalet anlayışınızı samimi bulmuyorum. Siz salt hakaret suçundan tutuklama isteyerek isyan ediyorsunuz da Kemal Kılıçdaroğlu'na yönelik çubuk linç girişiminde neden sesiniz çıkmadı?
Yaşananlara AK Parti sözcüsü Ömer Çelik de tepki gösterdi. Kutsalları hiçe sayıp ahlaksız ifadelerle saldırganlık yapanları kınıyoruz dedi. Konu İyi Parti lideri Akşener'e de soruldu. Akşener kınadı.
Şimdi Sayın Soylu bizim kulübe hoş geldi. Şöyle bir kulüp var Türkiye'de. Hepimizin içinde yer aldığı, benim uzunca bir zamandır yer aldığım, anamıza bizim sinkaflı sövüldü. Benim devlet anlayışımda yani böyle bir durum olamaz. Ee, ve İçişleri Bakanı şeyden de şikayet edemez. Sosyal medya üzerinden. Ama canı yanmış çünkü annesi.
ودماغي بتعمل بام بام.